Güneşli bir gündü. Maviş'le Kubiş okuldan henüz çıkmışlardı.
Merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar.
Merhaba anne.
Merhaba. Ne yaptınız bugün? Nasıl geçti gününüz?
Çok eğlendik ama çok da yorulduk.
Hayrola, sizi ne yordu?
Biliyor musunuz, ben bugün trafik polisi oldum.
Öyle mi? Peki sen Mavi, sen neyi seçtin bakalım?
Ben de şarkıcı oldum.
<laughs> O zaman sen bize şarkı söyleyeceksin. Sen de trafik polisi olduğuna göre bizi karşıdan karşıya geçirebilirsin.
Yaşasın!
Yaşasın.
Arabam var kırmızı, çekilin yolumdan çalmıyor kornası.
Hadi bakalım, önce karşıya geçelim de şarkıya sonra devam ederiz.
Ama anne, tam havaya girmiştim.
Hadi bakalım, dikkatlice ve oyalanmadan geçin.
Aa Kubiş, lambayı sen de duydun mu?
Evet duydum. Üstelik bir de göz kırptı.
Hadi dikkatlice ve oyalanmadan geçiyoruz hep birlikte.
Bir dakika çocuklar, yeşil yandı ama iki şeye daha dikkat etmemiz lazım.
Neye dikkat edeceğiz?
Önce araçlar tam olarak duracak. Sonra da sürücülerin bizi gördüğünden emin olacağız.
Sürücünün bizi gördüğünü nereden anlayacağız?
Bunun için sürücünün gözlerine bakmalıyız.
Neden?
Onlar bizi gördüler mi, bize bakıyorlar mı emin olmalıyız. Çünkü küçüksünüz, sizi fark edemeyebilirler. Hatta bazen dikkatsiz ya da kurallara uymak istemeyen sürücüler bile olabilir.
Hmm, şimdi anladım.
Yoldan karşıya geçerken yeşil ışık beklenmeli. Taşıtlar durmuş olmalı, sürücü bizi görmeli.
Böylelikle yaya olmak biraz daha kolaylaşır.
Sürücüler ve çocuklar işte böyle yardımlaşır.
Biz burada ayrılıyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoşça kalın.
Hoşça kal Maviş.
Güle güle, görüşürüz.
Gel bakalım şöyle, yolun iç tarafına geç.
Ama anne ya.
Hiç itiraz etme Maviş, bu senin güvenliğin için.
Ama anne ben büyüdüm. Elimden tutma, ben tek başıma giderim.
Tabii ama birlikte yürümek sence daha eğlenceli değil mi? Böyle el ele. Hı? Canım benim.
Anne bak bizi çizmişler. Ne sevimli değil mi?
Onun anlamını biliyor musun? Araçlara dikkat, buradan yayalar geçebilir diyor. Araçların yavaşlaması lazım. Ayrıca karşıya geçerken varsa alt ve üst geçitleri kullanmak bizim için en güvenlisi.
Maviş, karşıdan karşıya geçmeden önce yolun iki tarafını da kontrol ettin mi?
Önce sola bakarız.
Şimdi de sağa ve hemen tekrar sola.
Bence sen güzel bir hafta sonu gezisini hak ettin.
Bakalım hepsini gerçekten öğrenmiş miyim? Bir. En güvenli yolu seç. Yaya geçidinden geç. İki. Karşıya geçmek için kırmızıda bekleyin. Yeşil ışıkta geçin. Ve ayrıca üç. Kaldırımın iç tarafı güvenli.
Bravo, sana tam seksen puan.
Ne? seksen mi? Hepsini bildim ama. Neden yüz alamadım? Hani hepsini öğrenmiştim.
Çünkü birkaç şey daha var. Bak şu otobüsü görüyor musun? Şurada durakta mavi elbise giymiş.
Hmm, şu kocaman olan, dev gibi.
Evet. Hiçbir zaman trafikte duran araçların önünden veya arkasından karşıdan karşıya geçmemelisin.
Neden sanki?
Çünkü küçücüksünüz. Araç öne ya da geriye doğru hareket edebilir ve seni görmeyebilir.
O zaman durakta duran iki otobüsün arasından da geçemem.
İşte benim kızım.
Bak çantam nasıl da parlıyor. Ne güzel değil mi?
Evet, hem çok güzel hem de güvenli.
Nasıl yani?
Hava kararmaya başladığında sürücüler yayaları görmekte çok zorlanır. Hele bir de koyu renkler giymişsek bizi hiç fark edemeyebilirler.
Ama anne, arabaların kendi lambaları var. Caddeler de ışıklı hem. Bizi nasıl görmezler?
Ne yazık ki o ışıklar her zaman yeterli değil hayatım.
Peki ne yapacağız o zaman?
Gece sürücülerin bizi rahat görmesi için beyaz, sarı gibi açık renkler ya da parlayan kumaşlardan yapılmış giysiler giymeliyiz. Hatta şapka, eldiven, ayakkabı, çanta gibi eşyamız da açık renk olmalı ki bizi görsünler.
Oho! Desene bu parlak çanta aslında benim yoldaki koruyucum.
Evet, gerçekten de öyle Maviş.
Güvenli bir trafik önemli ve gerekli. Kurallara uyunca yollar daha güvenli.
Bir gün daha geçmişti. Maviş annesiyle okuldan eve gelinceye kadar hem çok güzel vakit geçirmiş hem de güvenli trafik için yayaların ne yapması gerektiğini öğrenmişti. İşte böyle çocuklar. Güvenli yolculuklar.